Evet, gezintimize devam ediyoruz. Kemaliyeli amcalarımız yanımızda şu anda. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Niyazi Cıvak.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Rüştü Cıvak.
Nereden geldiniz buraya, Sisdağı Yaylası'na?
Köyden, Kemaliye köyünden geldik ama İstanbul'dan gelmeyiz.
Evet.
Yeni geldik daha. Biz de merak ettik geldik. Çok güzel bir yer. Cennetten bir bahçe diyelim.
Evet, siz de ayaklarınızı çıkartmışsınız böyle. Bu elektriği alıyor, insanın vücudundaki elektriği alıyor galiba.
Evet, benim çocukluğum aslında burada geçti. Ve İstanbul'a gittim. Bu özlemi burada tekrar yaşıyorum. Buraya topuk otlarını çiğneyerek mükemmel bir yer, yaşanacak bir cennet.
Evet, buraya gelmeyenler, gelmek istemeyenlere bir nispet olsun burası. Buradaki güzellik. Buraya gelip göremeyen, buraları göremeyenlere bir tavsiyeniz var mı gelip görmeleri için?
Yaylalara bak, kar hala orada duruyor. Gelsinler görsünler. Siz göstereceksiniz ki onlar merak edip gelecekler. Ben derim ki size en güzel yerler burada, sadece burası değil, ileride de var. Bak orada Sakarlar var, Karasis var. Gitsinler görsünler.
Benim çocukluğumda burada ve kar yatağı dediğimiz erkek suyun tepesinde ki kar hiç